Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Çılgın Berber'den Kaçış oynayacağız. Hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar kardeşim de yanımda.
Selam.
Selam. Hemen başladı. Kardeşim kim önce bitirdi?
Tamam.
Hemen. Ay. Bak yine sana göre kaybedersem. Ay. Ama donuyor.
Bana göre olmadı.
Kafama bak. Sana göre oldu. Sana göre kaybettim. Bak çılgın berber burada. <laughs> Oradaki de çılgın bendim. Ay yine düştüm. Çok salam.
Ben devam edeyim mi?
Yok beni bekle.
Tamam. Kim önce bitirdi yapıyoruz.
Bu benim. Bu çılgın benim, o da çılgın. Şey. <laughs> Tamam git git.
Gidiyorum. Görüşürüz.
Ama tamam git ya.
Tamam, Rapunzel'de beklerim.
Ay yine öldüm.
Ra- Rapunzel'de bekleyeceğim.
Tamam Rapunzel de bekle.
Burada oturup bekliyorum. Karşıda beni oturarak görebilirsin.
Bak bu çılgın benim, o da çılgın şey. Berber.
Hadi hadi çabuk. Çabuk.
Arkadaşlar bir burayı geçemedim yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay!
Ucuna gelince atla. Öylece daha iyi olur. Yani hızlı hızlı geçebilirsin.
Çılgın berber beni öldürecek. Of şükür.
Bak ben buradayım.
Ama ben tarak. Ama atlayamıyor. Atlamıyor. Ben basıyorum atlamıyor.
Aha benim küçük olan. Çok güzel. Ben gidiyorum.
Hmm, devam ediyorum. Ay. Kardeşim seni geçeceğim ve geçtim. Aa, düşecektim.
Düşsen ne çok sevinirim biliyor musun?
Gördün mü nasıl gittim?
Geberdim.
<laughs> Bak burada hiç kendime güvenmiyorum.
Olsun, sen beni geç, ben seni sonra gelip geçerim.
Ama ben seni beklemeyeceğim.
Bak ya arkadaşlar, ben bunu bekliyorum. Beni beklemiyor. Görüyor musunuz?
Sağ ol. Hangi odaya gireyim?
Bekle bence, odaya girme. Beni bekle no.
Odadayım.
Ben seni beklemiştim.
Bekliyorum seni.
Koştum, şuna bak.
Bak çılgın berber burada. Gel buradan geçeceğiz.
Bunu biliyorum, zıplaya zıplaya geçeceğiz. Şöyle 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 şöyle.
Bizi arkaya itiyor.
Evet, şu hava bizi arkaya itiyor gerizekalı. Ben geçtim. Bekleyeyim mi?
Bekle. Hayır bekleme git.
Tamam, gidiyorum. <gasps> Oha!
Ama bu beni arkaya...
Çılgın manikürcü.
Ama yetti ama artık geçtim. Oo, çılgın manikürcü, çılgın rujcu.
Hmm.
Ama kardeşim beni bekle.
Bak bukleler. Tamam, oraya karşıya girip bekleyelim.
Bekle beni.
Bukleler.
Ama bu rujlar da kolay değil ha.
<gasps> Allah! Düşüyordum. Allah'ım. Hayata tutun. Dur şeyden, mavi şeyden geçeyim ki ölürsem şey olmasın. Aa maşa. Maşa. Aa sen geldin mi? Ne çabuk. Çok iyi gidiyorsun. Mükemmelsin. Hadi gidelim. Devam et. Ay. Geçemiyorum.
Tamam, bundan sonra birbirimizi beklemeyeceğiz.
Aa, öldüm.
Tamam mı? Beklemeyeceğiz. Tamam mı?
Tamam. Beklemeyeceğiz. Ama bak ben seni bekledim. Bir defa beni beklemen lazım. Sonradan beklemem. Tamam.
Ama sen de beni bekliyorsun. <laughs>
Şimdi bekliyorsun. Bekle oldu. Ben seni beklemiştim.
Tamam, hemen kardeşim de gelsin açacağım, tamam mı? Bay bay. Evet arkadaşlar, kardeşim de geldi. Hemen bu merdivenlerden devam ediyorum.
Oha. Ben onu seçtim.
Hangi kızın?
Hayır düştü.
Olmadı mı? O zaman ben sarıyla gidiyorum. Sarı. Çünkü Rapunzel'in saçı sarı. Onun için öyle.
Sen şimdi hepsinde de sarıyla git o zaman. Sarı kahverengi neler geldi söyler misin?
Ya. <laughs> Söylemeyeceğim.
Sarı kahverengi. Dur. Ben sarı
Yes, geçtim. Geçtim.
kahverengi. Ya ne olur. Sarı kahverengi.
Hangi sarı kahveyi? Şimdi şey ortadaki.
Cidden.
Evet, yandan atla. Sonra da sarı.
Teşekkür ederim, düşüyordum.
Ne yapacağız burada?
Ben biliyorum. Ben akıllıyım.
Ay.
Ben akıllıyım. Ay, Allah'ım. Saçlara takılıyorum. Senin istediğin bir saç rengi var mı?
Evet.
Sarı mı?
Kızılı. Zaten benim saçım kızılı da ama
Kahverengi gibi karışık böyle. Allah.
kahverengi kızılı karışıyor.
Kafam buna değirse var ya.
Şerve işte yapmaz benim yuvam, oha.
Ben geldim. Gidiyorum.
Gitti benim bekleme.
Allah. Çok güzel saç renkleri varmış. Kahverengi, pembe, kırmızı, sarı, açık kahverengi, mor.
İlk defadan ama ölmek olmadı.
De.
Ay daraldım ha. Bana bir buna geldi. Gına, buna diyorum ben de. Ay ay ay. Hayır. Ay arkadaşlar. Galiba çılgın berberciden kaçamayacağız. <gasps> Kaydı kardeşi. Oha.
Oradan düşebiliriz.
Galiba da galiba çılgın berberciden ben kaçamayacağım ama kardeşim kaçacak. Çünkü hiç geçemiyorum. Arkaya geçip geleceğim ben. Evet arkadaşlar buradayım. Çok heyecanlıyım, eğer ölürsem.
Oraya ben zorlandım atlamakta ya.
Tamam. Burayı göstereyim. Çılgın insan.
Aa, kayacaksın.
Ben de kayacağım. Hem de Rapunzel'in saçından kayacağım. <gasps> Ve uyu. Ay kapı da açıldı. Beni buraya ama başlangıça geldik.
Hayır hayır. Orada merdiven.
Hı, tamam.
Aa, ben de buradayım kardeşim.
Ay bunları geçmeli miyiz?
Ben de buradayım. Seni görüyorum.
Yuh ne kadar var. Ay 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 ay, ay düşeceğim.
<laughs> Sakın düşme.
Hayır düştüm.
Sen neden oraya gittin ki?
Elim takıldı.
Ha.
Ben atlamıyorum bu arada. Kendi atlıyor. <gasps>
Oh ya.
Şu an orada beni bekleyebilirsin.
Ha.
Evet arkadaşlar kapı çalmıştı, ona baktık. Ne oldu, öldü mü?
Bu çok zor.
Oha.
Bu dehşetli zor. Zor.
Zor. Oha kardeşim burada mısın sen de?
Yani geçemiyorum hiçbir şekilde, dokunmayın bana, dokunmayın.
Aa! Bunu geçmemiz imkansız, bak ben sana söyleyeyim.
Diyorum ki bana dokunmayın.
Ben geçsem seni beklemeyeceğim. Ay nerede doldum?
Bekleme. Sen oradan şey almamışsın.
Allah kahretsin.
Hemencecik geçmişsin.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, ay, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane merdiven çıktım.
Dursanıza. Bana dokunmayın. Of. Ya. Ya çok
Kalkar gitsem nasıl olur?
ağlayacağım ya.
Ay geçemiyorum. Arkadaşlar geçtim, yemin ederim geçtim.
Nasıl geçtin?
Kanka. Kanka çok kolay. Ver ne olur geçeyim senin için.
Nasıl? Aa, lütfen.
Bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, kardeşim için de geçtik.
Ay hayır.
Salak mısın sen?
Yanlışlıkla oraya geçtim. Dur ben bir defa yapmayı deneyeceğim. Sen git sen git.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Şu alçılık olmasın.
Ama açılmıyor kapı. Kardeşim kapı açım. Ay pencereden atladım ben.
Ben zıplaya zıplaya geçtim.
Ben pencereden atladım.
Neden? Aa galiba artık kaçmaya başladık.
Kanka.
Yani dışarı çıktıksa artık az kaldı diye umuyorum. Arkandayım bu arada.
Gel geçebildin mi?
Evet evet.
Ay.
Kolay. Ay. Ne oldu?
Ay öldüm.
Bu ne ki? Bundan nasıl geçeriz? Oh.
Ne ki bu böyle?
Ben de anlamadım.
Ay geçtim.
Nasıl, nereye atladın?
Ay ne bileyim.
Şuraya atlayıp şuraya atlasam. Ay.
Ay bak burası.
Aa, ben sırası diğer tarafla gitmişim. Mükemmelim.
Kanka ay yes geçtim. Ay düştüm ama geçtim galiba mavi çünkü yeşil.
Hayır. <laughs> Burası çok zor.
Sen de mi orada öldün bak burada?
Evet çok uzundu. Diğer tarafa
Hayır ben orada değilim, başka yerdeyim.
ne?
Orada bir iddia koymadık ama ya olmadı böyle.
Ne bileyim. Koyabilirdik. Bak niye değiyorum ben acaba, diğer tarafa atlayacağım.
Ay bıçaklara bak. Çılgın berberci de.
Galiba sen geçebileceğim, ben geçemeyeceğim yani.
Ne, neresi ol? Ver geçeyim iki dakikayı sana. Arkadaşlar bir dakika. Evet devam edelim. Buraya da buraya mı geçeceğiz? E burası neresi?
Sen buraya geçtin mi?
E burası neresi? Kanka bir buraya gelir misin?
Şeyi aldınsa bekle. Ay. Değiyordum. Bıçaklardayım.
Kanka bak burası, bak atladığım yer. Burası. Bir baksana.
Dur.
Bak burası, bak neresi burası?
Bekle iki dakika beni.
O zaman ben buradan atlıyorum buraya.
Tamam sen git.
Ay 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 atladım öldüm.
Ne oldu? Ne, orası değil miydi?
Orası.
E <gasps> kolum değdi Allah.
Şey taşların bak bak taşların üzerine düşeceğim.
Al kolay.
Ay, neyi kolay ya. Yemin ederim.
Kolay, birazcık atlıyorsun. Kendini arkaya veriyorsan bitti gitti işte. Çok kolay.
Kanka bu nazikliğine bak. Defterdeki kubik gibi.
<laughs>
<gasps> Bak bu çok kolay.
Aa doğru, çok zormuş. Ay neyi kolay acaba kanka ya, öldüm.
Ay. Ama kolaydı. Gördün mü? Çok zor.
<gasps> Bıçaklardan başlamışım galiba. Ay yok.
<laughs> Kardeşim korkuttu beni.
Allah'ım kalp krizi geçirdim. Aa bu kolay gibi.
Geçtim. Çok kolay yer vardı. Oradan geçtim. Bu ne?
Hop.
Ne yapacağız?
Nasıl geçtim buraya?
Kolaydı. Ay kolaydı. Buradan atlasam ne olur?
Aa, kolay evet.
Buradan atlasam ne olur?
Atla atla.
Ay balıklar var. Su... Ay yok.
<laughs> Balıklar var diyor.
<laughs>
Aa, nereye gidiyoruz? Baksana başladığımız yer.
Finish mi? Bitti mi?
Aa, evet bitti. İkimiz de kazandık. Şu, şunu alalım da ölmeyelim. Bir deneyelim bunları. Ben seviyorum bunları gerçekten. Şöyle bunları alıp.
Ne ki bu?
<gasps> Baksana yukarı çıkacağım galiba bununla böyle. Çıkıyor muyum?
Ne yapacağız?
Aa, çıkıyor muyum? Ne oluyor?
Ne? Ne yapıyoruz ki?
Ve şunu şöyle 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 basıyoruz.
Kanka bana da öğret ama ben bilmiyorum.
Dur dur öğreteceğim. Bir kendim.
Kendi geliyor bana öğretmiyor ya.
Nereye gidiyorum? Oynuyorum ben.
Küstüm senden, git başımdan.
Bak gördün mü? Öylece çıkabiliyorsun. Ben geziyorum. Baksana ne kadar güzel.
Bir yerde balkon.
<gasps> Ben yukarıya çıkıyorum.
Bir yerde balkon falan var mı? Oradan çıkalım.
Bilmiyorum. Şuraya doğru gitmeye çalışacağım.
Ya bu nasıl bir oyun ya, Allah'ını seversin.
Aa, baksana. Evet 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 evet. <laughs> Kardeşim yanına geliyorum.
Ay buraya çıkacağız.
Çıktım. Çıktım.
Ya neresi burası? Bende de beyaz bir görseniyor.
<gasps> Şuraya gitmeye çalışalım mı? Aa, neler yapıyoruz. Bana baksana.
Kanka biz galiba bunu bitirmedik.
Bitirdik bitirdik. Biz sadece oynuyoruz bunları, ben biliyorum. Bakayım. <gasps> Bak ben ne diyeyim. Aa, kırmızı şeylerle gelmiş. Çok kolay. Kendini böyle aşağı at. Bak. Bak bak bak. Kendini böyle aşağı atıyorsun. Kırmızıya bastığın anda seni zaten yukarı çıkarıyor.
<gasps> Oo düşüyordum.
Evet. Dikkat et.
Sen onu bana söylemeseydin ben düşecektim.
Bak.
Kanka bak nereye tırmanıyorum.
<laughs> Bak ne yapıyorum. Şöyle tırmana tırmana bir yerlere gitmek istiyorum.
Hayır korktum.
Yaks. Şu anda binanın başından başından gidiyorum.
Sen neredesin?
Ne bileyim ben. Binalara bak. Ne güzel gözüküyor. Pencere.
Hadi çıkalım artık. Bitirdik bunu da güzel bir şekilde.
Ee, neyse bay bay. Sağ olun. Oyun burada bitti.